Gişesi kapalı perde geri bas. Bomboş dükkan diyor ama yerim az. Kerevizi de sevmem ama yerim az. Kalpleriniz kırıldıysa yeri saz. Gretel'den selam var Pamuk Prenses. Yedi cücene çökmüşler gelmemiş ses. Erozyonda stand Greenpeace kermes. Doldurma parfüm gibi bunlarda herkes. Son pes sonlarında dövme kollarında. İnternet fenomeninin dönme kollarında. Arap adları dolaşıyor Taksim yollarında. Kaçan avın peşinde A V M son katında. Parasını vermiyorsan yazmaz basın. Çok şişmiş koptilan steroid lan kası. Çiğ pişmiş etin sponsordur arkası. Jilete alışan bırakır makası. Gelene geçene bir sor. Senin de benden farkın yok. Bir anda kalk ve koş. Kapalı denen bütün yollar. Gelene geçene bir sor. Senin de benden farkın yok.
Vur! Adamsın oğlum be! Oğlum.
Kızma ama bir şey diyeceğim, nasılsın? Kıza kıza yürüdü, kıza asıldı. Kızdan çıktı kelebek soktu, nasılsın? Tecavüzcü bütün piçler asılsın. Kafa sesi baba sesine karıştı. İnsanoğlu çektiği her şeye alıştı. Instagram'da like için estetik yarışı. Modifiye esmeri sanıyorlar sarışın. Var bayağı kuyruk iş kur önünde. Kuldan beklediğin ne varsa gelmez gününde. Sevdiğine dokunmayan delikanlılar gülüm der. Onlar kro dese de sen gene de gülüm de. De diyen desin diyeceğini de. C'den sonra D geliyor kayıp gibi Ç.
yirmi.